PUBG'nin üstü süper kahraman.
Evet, başladık. Ben robotum. Aa, bunları yeneceğim. Aa, olamaz.
Buz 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 buz.
Bu da ne dostum? Sakin biraz.
Kafamdan K98 çaktım.
K98 mi?
Evet.
Aa, bir zamanlar ne çok Counter Strike oynardım.
AVM çaktım. Kafana AVM çaktım.
Olamaz. Ben kaçar. Dostum. Eskiden de çok Counter oynuyordum ya. Ne günlerdi. Bir şey oynamayacağım Ege. Ege. Bir şey oynamak istiyor musun? Pat pat. Ah, vuruldum. Ah, dostum korkuyorum.
Jeton
Bu ne ya? Kaç kişi bunlar ya?
Jeton kaslayıcı.
Dünyayı ele geçireceğim. Bunlar kaç kişi ya?
Kafamdan
Abla kaç kişi? Korkmaya başladım. Ah. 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 Çok güçlüler ya. Yoruldun mu?
Bak bak.
Sallayayım mı seni?
Kalk AVM.
Ah. AWP.
Bak
AWP.
AVM.
AWP keskin nişancı tüfeği. Sen nereden bildiğimi merak ediyorsun değil mi? Ben de Counter Strike oynadım. Oradan biliyorum. Ben de çocuk oldum yani. Pişt, oradan biliyorum. CS 1.6.
9 9.
Counter Strike. Biliyorsundur kesin.
Biliyorum.
Aa dostum. Ben korkuyorum bu oyundan. İmdat.
Beni kurtarın.
Ben bu oyundan korkmaya başladım.
Silahım var.
Kaç tane? Bak ben bu oyundan korkuyorum. Ah. Olamaz. Sana yasak olmasa senle de oynardık ya biliyorsun. Ben korkuyorum bu oyundan. Gel gel. Pat.
16.
Aa, bu ne ya?
9. Benim şaks. Benim pompalı silahım var.
Ne pompalı mı?
Evet pompalı.
Yapma. Dünyayı ele geçireceğim.
Geçiremezsin.
Neden?
Geçiremezsin.
Ben dinozora dönüşeceğim. Anneciğim dönüşmeyeceğim. Dönüşmeyeceğim, tamam.
AVM şak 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 şak.
Ah. Olamaz.
M416.
Pat. Sen oynamıyor musun?
Yakaladım seni.
Ne oynayacaksın?
Top. Kapçı.
Ah, o ne?
Babaannem.
Ah, kıyamam, ellerinden öperim.
Elsa, Elsa.
Ah, dondum.
Silahımdan Tut.
Yapma. Dostum, ben bu oyundan korkuyorum. AWP.
AWP.
Füze mi? Çubuk silah var bende de.
Güdümlü attım.
Algida silah.
Bu silah değil. Bu dondurma.
Çalışmıyor.
Bak. Ben de güdümlü pom.
Aa! Okul müdürü silahı çok etkili.
Elektrikli.
Okul müdürü sana kızdı.
Ben elektrikli füze.
Elektrikli mi?
Evet. Pa, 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 pa.
Bu çocuklar ne izliyor ya?
Benim füze silahım var.
Yapma.
Patlatıyorum seni.
Patlatıyor mu? Aa! Ben bunları hak etmedim yalnız ha. Beni kızdırdın. Sana yasak olmasa oynardık biliyorsun. Değil mi? Biliyorsun. Ay, ne oluyor?
Yumruk.
Yumruk mu?
Evet, yumruk.
Allah'tan yavaş vuruyor, acıyor bana.
Birleşmede yenerim seni.
Ben savaşa karşıyım.
Hapishane.
Hapis mi?
M416. Pum.
Aa, ateş etti.
AVM şans.
Ayak kokusu.
Şuraya mı sakın?
Ayak kokusu gücü. Ha ha ha. Bu koku her zaman işe yarar. Oo, bileğimi kıracaktın. Sakin. Bu Arda abi herkese lazım. Bileğimi kırmak istemezsin.
Bir tane var bize silahımın.
Aa.
Ya.
İyi.
Seni yalan bile değmez.
Evet. Yapma. Oynuyor musun bizimle? PUBG ya da Süper Kahraman. İkisini birden, tamam mı? Oynuyor musun? Kötü müsün, iyi mi?
İyi. Sen?
Kötü.
O güçlü.
İyi. Gel bakalım.
Ben oynamıyorum.
Sen ne istiyorsun? Bir şey istiyor musun? Bizim oynadığımızı mı istiyorsun? Bak biz ne oynuyoruz biliyor musun? Ben robotum. Sen istediğin süper kahramanlar için beni yenmeye çalışıyorsun.
Ben sana bir şey mi yapmaya çalışıyorum? Ama ben de
Güçlerini alacağım. Aa, olamaz.
Teşekkürler.
Ortaokula mı geçtin? Ne çabuk büyüdünüz ya. Hayırlı olsun.
Sizin sınıftan kim var başka? Şehit Zekeriya'dan.
Atan. Ece Defne.
Tanıyor musun Atahan'ı, Ece Defne'yi? Öğlenciydin sen değil mi? Sabahçı mıydın? Hangi öğretmende?
Öğlenciydim.
Hangi öğretmendeydin?
Mehtap.
Mehtap. Atahan, Ece Defne başka?
Aslında bütün çocuklar abla tam gün verseler daha rahat ederler.
Yağız. Tam gün.
Öğlenci olunca çok zor oluyor. Akşam 7'de eve gidiyorsun. Ödev yapıyorsun.
Kızlar öpüyoruz. Selamlar. Gidiyoruz
Benim arkadaşım 7'de evde oluyor ya da 8'de. Öğlenci olmak inanılmaz zor. Ya sizi anlıyorum da. Seni yeneceğim. Nereye gidiyorsun? Efendim?
Senin mi bu? He? Yerde düşmüş mü?
Hı hı.
Ha? Koy cebine.
Ne zaman düşmüş ya?
Arda abi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Demek ki düşmüş.